İtalya 1. Futbol Ligi'nin Serie A 30. haftasında Inter, kendi sahasında Monza'ya 1-0 yenildi. Ligde üst sıralara oynayan Inter, orta sıralardaki Monza'yı Milano'daki Giuseppe Meazza stadına ağırladı. İlk yarısı golsüz eşitlikle sona eren maçta, konuk Monza, 78. dakikada Luca Caldirola'nın golüyle sahadan 1-0'lık galibiyetle ayrıldı. Bu sonuçla, Monza puanını 38'e yükseltti ve 12. sıraya çıktı. Inter ise UEFA Şampiyonlar Ligi'nde son dönemde sergilediği iyi performansı Serie A'ya yansıtamıyor. Mavi-siyahlı takım, ligde bu sezon 11. mağlubiyetini Monza'dan alırken, evinde oynadığı son 3 maçı da aynı skorla kaybetti. Ligde 5 maçtır galip gelemeyen Inter, son 7 haftada ise 5 yenilgi, 1 beraberlik ve 1 galibiyet alabildi. Haftayı puansız kapatan Inter, lider Napoli'nin 24 puan gerisinde 51 puanla 5. sırada bulunuyor. O arada, A Milli Futbol Takımı'nın 2024 Avrupa Şampiyonası elemelerinde 28 Mart'ta Hırvatistan'a karşı oynadığı maçta sakatlanan Hakan Çalhanoğlu, yaklaşık 20 günlük aranın ardından takımı Inter'in Monza maçının kadrosunda yer aldı. Mücadelede yedek soyunan Çalhanoğlu, 71. dakikada Henrik Mkhitaryan'ın yerine oyuna dahil olarak yeşil sahalara döndü.